Herkese merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar ve bugün günlük astroloji yorumunda pazartesi günü, yani yeni haftanın ilk gününden bahsedeceğiz. Gökyüzünde neler olacak? 8 ve 14 Mayıs haftası bize neler getirecek? Onlardan bahsedeceğiz ama öncelikle şu yayını çektiğim andan itibaren bugün pazar günü için bir saat vereceğim sizlere. Tabii yayınlandığı gibi izleyen arkadaşlar belki daha çok faydalanacaklar. Akşam 22.22, 23.12. Bu saati kullanın arkadaşlar. Önemli dertleriniz, sorunlarınız, önemli irtibatlarınız, biriyle irtibata geçmek istiyorsanız, önemli bir fikrinizi, bir projenizi aktarmak istiyorsanız, özellikle de sevgi bağlarınızı güçlendirmek istiyorsanız işte 22.22, 23.12 bu saatte bir hareket başlatırsanız daha olumlu sonuçlar alabilirsiniz. Evet, tekrar iyi pazarlar diliyorum ve 8 Mayıs 2023 haftasını şöyle bir özetleyeceğim ama öncelikle tabii ki pazartesi gününden bahsedeceğiz. Gökyüzünde neler oluyor? Önemli bir haftadayız ve bu hafta bir artık seçime doğru gittiğimiz bir hafta. 8 ve 14 Mayıs haftası. Hafta sonunda bir seçim yaşayacağız. Ülkemiz için çok önemli, çok kıymetli, çok değerli günlerden geçiyoruz. Fakat hafta içerisinde biliyorsunuz bir tutulma yaşadık. Akrep Burcu'nda bir ay tutulması. Etkilerini zaten şu anda yaşıyoruz. Fakat hafta içerisinde bunun aktifleşeceği günler olacak. Bilhassa mesela pazartesi günü bu güçlü olarak hissedebiliriz ama asıl salı günü, mesela tam olarak salı günü akşam 22.55 sıralarında Güneş ve Uranüs kavuşacaklar Boğa burcunda. Bu önemli bir etkileşim. Bu bizim için ani, sürpriz, beklenmedik gelişmeleri getirir. Her zaman Uranüs'ün yenilikçi bir, marjinal bir yapısı olduğunu her zaman konuşuyoruz biliyorsunuz. Güneş'le de Uranüs kavuştuğunda hem kişisel hem toplumsal konularda bir takım yenilikler gelebilir. Bunlar şaşırtıcı olur. Alışmadığımız bazı gelişmeler, işte ilişkiler, yenilikler olacağı için tabii ki bunları kabullenmek zor olabilir. Öncelikle pazartesi günü bu durum aktif. Onu söyleyerek başlamak istiyorum. Yeni günün, yani yeni haftanın ilk gününe Ay Yay burcunda tüm gün. Öncelikle neyi konuşacağız, neyi düşüneceğiz? Öncelikle seyahatleri konuşacağız. Birçoğumuz, tabii ki parası olanlar için bahsediyorum. Herkes şu an tatil planı bilmiyorum yapabilecek mi? Fiyatlar inanılmaz uçuk kaçık rakamlar gerçekten ama tatil planları yapmak için önemli, güzel bir gün olduğunu söyleyebilirim. Pazar günü için de aslında aynı şey geçer. Çünkü hala Ay Yay burcunda uzak hedeflerimizi planlayabiliriz. Burada biraz daha eğitim, hukuki süreçler, mahkemeler, Yabancı ülkeler, yabancı kültürler, eğitim, din, biraz da böyle inançları da ilgilendiren konu ve kavramlar daha çok gündemimizde olacak. Burada felsefe de çok önemli yer alır. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Felsefi konular, bunun üzerine konuşmalar, uzun uzun tartışmalar gündemimizde olabilir. Şimdi pazartesi gününün açılarını söyleyeceğim dostlarım sizlere. Öncelikle fena bir gün olmadığını söyleyebilirim. Gökyüzünde evet Neptün'le Ay'ın karesi var ama güzel de açılar var. Mesela Ay'ın Şiron'la bu sabaha karşı hemen ayın 8'ine geçtiğimizde güzel bir etkileşimi var. Günün içinde ilerleyen saatlerde bizim için en değerli, en kıymetli saat dilimini söylüyorum. Pazartesi akşam saatleri 22.27, 23.27 saatler arasında Ay Jüpiter etkileşimde 120 derecelik şanslı açıda olacak. Biliyorsunuz Jüpiter şans gezegenidir. Ve artık yavaş yavaş bu hafta Koç burcunun son derecelerinde ilerliyor. Şu an beni izleyen işte Koç burcu arkadaşlar, yükseleni Koç burcu olan, önemli Koç burcunda yerleşimi olan arkadaşlar. Ben takip ettiğim kadarıyla mesela birçok koçtan diyorum işte bir etkileşim olmadı, bana bir faydası olmadı gibi. Şimdi bir gezegen son derecelerinde ilerliyorsa ve özellikle mesela böyle açı yaptığı alanlarda gider ayak önemli fırsatlar getirir, sürprizler getirir, beklenmedik gelişmeler getirebilir. Jüpiter bizim için biliyorsunuz fırsatlar getiren, yani onları görmemizi sağlayan bir misyona sahip olduğu için pazartesi akşam saatlerinde gerçekten beklenmedik, bizi şaşırtabilecek güzel sürprizler de olabilir. Fakat burada hemen bir sonraki akşam yine benzer saatlerde, yani salı akşamı da Uranüs'le Güneş'in de kavuşacağını düşünürsek bunun etkileri pazartesi gününden, o akşam saatlerinden başlayabilir. O yüzdendir ki aniden bir seyahat, aniden bir iş teklifi olabilir, ticari gelişmeler, hukuki süreçlerle ilgili gelişmeler, ani bir misafirlik ya da bir seyahat olma ihtimali olabilir. Dolayısıyla dediğim gibi Jüpiter'in son derecelerinde Satürn de öyledir mesela. Ağır gezegenler artık o burçtan ayrılmak üzereyken önemli etkileşimler, gelişmeler hayatlarımıza getirebilir. Böyle bir müjde vermek istiyorum ama gün genelinde hani pazartesi günü bizim için 13.54 14.54 biraz dikkat edilmesi gereken bir saat, onu hatırlatmak istiyorum. Hani Marsiyen bir saat olacak. Çok birebir diyaloglara, temaslara girmemek belki daha doğru olacaktır. Fakat 150'likler genellikle kadersel çalışır. Bir de saat 20.22, 21.22 yine pazartesi akşamı biraz yanıltıcı etkiler var. Bakın kafamızı karıştıran, aldatılan, doğru hedeflere gidemediğimiz, biraz düşünmemiz gereken, çünkü Merkür hala retro biliyorsunuz. Ve Merkür Boğa burcunda Özellikle para kavramıyla çalışır. Şimdi Merkür Retro'dayken önemli, olumlu yanı şudur. Finansal konularda para kazanmak anlamında aslında öyle diyelim. Düşüncelerimizi sabitleyebiliriz. Hani orada planlar yapmak, projeler geliştirmek, yeni fırsatları takip etmek veya bir arge yapmak için fırsat verir. O yüzden bu anlamda değerlendirir ama akşamın bu saati işte bizim kafamızı karıştırabilecek bir saat. Çok önemli. Bir yatırım, bir para alışverişi için 20-22, 23-22 tavsiye etmiyorum. Böylelikle de bunu buradan herhalde hepimiz anlamışızdır. Evet sevgili dostlar, genel olarak böyle bir gün yaşayacağız. Haftanın genelinde ise dediğim gibi Uranüs'ün Güneş'le olan kavuşumu aslında haftaya damgasını vuracak. O da Salı günü gerçekleşiyor. Şöyle bir haftaya göz attığımda bu haftanın bizim için en en verimli günü söyleyeyim dostlar size, cumartesi günü. 13 Mayıs Cumartesi günü bu haftanın en şanslı, en verimli günlerinden. Sebebini de anlatıyorum hemen. 12, 13, 14 Mayıs günlerinde, yani Cuma, Cumartesi, Pazar günlerinde. Pazar, evet. Biliyorsunuz Venüs artık Yengeç Burcu'nda ve Balık Burcu'ndaki Satürn'e bir sekstil, yani 120'lik yapıyor. Bu güzel bir eylemdir gökyüzünde. Venüs'ün su elementinde Satürn'le güzel açıda olması sonuç getirir. İlişkide sonuç getirir. Özellikle maddi konularda sonuç getirir. Aileyi ilgilendiren bir takım kaotik durumlar varsa oralarda sonuçlanmalar getirir. Güzel sonuçlanmalar getirir. Evlilik, ortaklık, ilişkiler gibi alanda daha köklü, ihmal edilen, önemsemediğimiz ya da zaman bulamadığımız ilişkileri biraz daha sahiplenmek için çok güzel bir 3 gün kalıcı işler verir, kalıcı gündemler getirir hayatımıza, yatırımlar için güzel değerlendirilebilir ki özellikle Cuma günü bir yandan güzel ama bir yandan da Ay Kova burcunda çok da sürprizli bir gün. En mükemmel günü bu haftanın cumartesi. Bunu şimdiden söyleyeyim. Şöyle baktığımda salı günü de fena enerjiler yok. Çarşamba günü belli saatlerde güzel etkileşimler var. Zaten gün gün ben bunları size yayınlayacağım ama şimdiden planlarınızı 13 Mayıs Cumartesi gününe göre hazırlayabilirsiniz, yapabilirsiniz. Gelelim pazartesi gününün en güzel saatlerine, en güzel açılarının olduğu dakikalara. 11.44, 12.53. Pazartesi gününün en keyifli ve verimli saati. 19.51, 20.41 ikinci verimli saati. 01.43, 02.33'te Üçüncü verimli, potansiyelleri daha geniş, daha büyük zaman dilimi olacak. Bu vermiş olduğum 3 saati de özellikle biraz daha keyfi işlerinizde kullanabilirsiniz. Duygu ve düşünceleri daha iyi yönetebilirsiniz. Şimdiden söyleyeyim, bu saatleri not alın sevgili dostlar. Ve gelelim hafta boyunca yaşayacaklarımız. Artık Venüs Yengeç Burcu'nda ve Venüs Yengeç Burcu'nda aile içindeki dinamikleri iyileştirecek. Yani aile içinde bir takım zorlanmalar var, ilişkilerde kopuşlar var veya inişli çıkışlı bir takım kaotik durumlar yaşıyorsunuz. İşte Venüs buraları düzenleyecek. Bilhassa su grubu burçlar. Aslında hepimiz için geçerli. Yani hayatımızda yengeç neredeyse, haritamızda yengeç neredeyse işte oradan Venüs geçiyor, Satürn'e açı yapıyor. 12, 13, 14 Mayıs unutmayın lütfen, burada ilişkilerimizi şifalandıracağız. Daha sıkı tutunacağız, daha çok seveceğiz, daha çok sahipleneceğiz. Evimizle ilgili, yaşadığımız yerle ilgili güzellikler, biraz daha o kavramlar ön plana çıkacak. Daha huzurlu olabiliriz, evimize daha çok veya sevdiklerimize daha çok zaman ayıracağız. Bu çok önemli bir kavram. Aile içinde kardeşler, kız kardeşler, eş, anne baba, ebeveynlerle olan bağlarımız daha çok güçlenebilir. Çok önemli. Sorunları olan, diyelim ki miraslı konuda bir sorunum var veya aile içinde farklı yönde işte eş veya partner arasında bir takım denge durumları var. İşte bakın cumartesi günü bu haftanın bu anlamda kalıcı çözümler getirmek için harika bir günüdür. Çünkü Satürn var işin içerisinde. Köklü bir soruna köklü bir çözüm getirebilirsiniz sevgili dostlarım. Evet, böyle bir gün olacak. Şimdiden bunu da tabii ki söylüyorum. Salı günü akşam saatlerinde 21.55 22.55 Uranüs Güneş'le kavuşuyor. Bunu unutmayın, sürprizdir. Her zaman finansal anlamda, parasal konularda ani beklenmedik gelişmeler getirebilir. Bu arada salı günü için şimdiden söylüyorum. Saat 01.32'de, yani salıya geçtiğimizde hemen Ay Oğlak Burcu'na geçecek ve salı günü, çarşamba günü boyunca Ay Oğlak Burcu'nda. Oğlak ne? Finans, parayla ilgili konular. Biraz daha devlet ve hükümetlerle ilgili konular. Çok önemli iş ve projeler ki birçoğumuzun işinde gelişmeler olacaktır. Bakın önemli haberler alacağız. Aniden gündemimiz değişecek. Umarım kötü bir şey yaşamayız. Onları anmak hiç istemiyorum. Ben güzel şeyler olsun istiyorum. Böyle niyetlenin siz de, böyle enerjiler evrene gönderin. Umarım bu sürprizler hayatımızı mutlaka değiştirir. Bakın çok önemli etkileşimdir Uranüs'le Güneş'in kavuşması. Çünkü o hatta tutulmalar yaşadık. 2 yıllık bir döngüyü hareketlendirebilir bu arada. Derecesini de söyleyeceğim. Bir bakın siz de doğum haritalarınıza.
18 derece Boğa burcunda olacak bu kavuşum, tam karşısı Akrep olduğu için 18 derece Akrep Boğa aksında gerçekleşiyor ve diğer tabii ki sabit grup burçlar Aslan ve Kovalar için de aynısı geçerlidir. Beklenmeyeni bekle dediğimiz açılardan bir tanesidir. Önemli bir gelişme bekleyebiliriz sevgili dostlarım. Ülkemiz için baktığımızda yine bekleyebiliriz. Çünkü iki gün önce bir yayın yaptım. Seçimlerle ilgili konuştum. İzlemeyen arkadaşlar lütfen izlesinler. Orada astrolojik olarak öngörülerimi bildirdim. Ve bu hafta içerisinde burada bunların çalışacağı günler, aynı zamanda tutulmanın da aktifleşeceği günler. Bu arada yaşadığımız tutulma 20 Mayıs itibariyle tam olarak Mars'ın Aslan'a geçmesiyle tekrar aktifleşecek Mayıs, Haziran, 20 Mayıs ve Haziran döneminde. Dolayısıyla da evet, ciddi bir şey yaşanmamış, görünmemiş olabilir ama mutlaka bir farklılık hepimiz yaşayacağız. Çok marjinal bir kavuşumdur söyleyeyim. Hayatımızda mesela köklü bir değişim yapabiliriz. Yenilik isteriz. Bedenimizde yenilik isteriz, görüntümüzde, tarzımızda, düşüncelerimizde. Bugüne kadar hiç kabul etmediğimiz bir konuyu, bir fikri, bir düşünceyi kabul edebiliriz mesela. Çünkü farklılık yaratmak istiyoruz. O yüzden dediğim gibi önemli günler. Umarım her şey güzel geçsin, istediğimiz gibi geçsin diliyorum sevgili dostlar. Ve diğer yandan şunu da hatırlatmak istiyorum. Hani burç burç haftalık yapmıyorum ama aylıklarda aslında çok detaylı bahsettim. Mesela ben şöyle birkaç bir şey söylemek istiyorum. Pazartesi, salı. Ateş grubu burçlar, koçlar, yaylar, aslanlar sizin için çok önemli. Pardon, pazartesi. Salı günü, salı ve çarşamba. Boğalar, oğlaklar, başaklar için çok güzel bir iki gün olacağını söyleyebilirim. Perşembe, cuma, ikizler, kovalar ve teraziler için çok önemli ve güzel olabilir. Cumartesi, pazar, balıklar, yengeçler, akrepler için güzel olabilir. Önemli gelişmeler, değişimler olabilir. Çünkü artık cumartesi günü akşam sabah saatlerinden itibaren ay pazar günü boyunca da bu arada balık burcunda olacak. Bakın pazar günü Türkiye'nin astrolojik haritasındaki ayın göstergesi tam tepe noktasında. Yani bizim tam zirveyi gösteren, devleti, hükümeti, iktidarı gösteren alandan Balık burcundaki bir ay transiti olacak ve tabii ki Satürn'e kavuşacak. Bu ne demek? Satürn her zaman sorumluluktur, bilinçtir ve farkındalıkla da çok alakalıdır. Burada tabii Venüs'ün de etkisini alıyor, güçlü etkisini alıyor. Onu da söyleyebiliriz. Bakalım sonuçlar nasıl olacak? Hak eden, kazansın ve bizim istediğimiz gibi her şey yolunda gitsin diliyorum sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Şimdiden tekrar mutlu bir hafta diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.